Çek baba çek.
İçeri girdi. Oğlumu da götürelim ama gidemiyorum. Bunlar alamaz.
Hay beş beş.
Gayet temiz.
Geldi İcel abi.
Tabii bence yararlı çünkü sonuçta hani millet buraya eğlenmeye geliyor, maç izlemeye geliyor ama bunun yanında içki içtiğin zaman ne oluyor? Taşkınlık oluyor. Ondan sonra kendinden geçiyor, sağa sola küfrediyorsun. Sonuçta bayanlar geliyor, kız çocukları falan geliyor. Yani iyi bir şey değil yani alkollü gelmek. Bence kesinlikle iyi bir şey.
Alkol kontrolü yapıyorlar. Bu sizce yararlı mı?
Yani yararlı tabii ki. Şimdi statta şeyi var, sapığı var, her şeyi var. Alkollü alkollü gelirse olay çıkar. Olay çıkmasını da istemeyiz.
Sergilediği ve belki kulüplerin ceza almasına neden olan davranışlara girdiklerini hep gördük. E, bu anlamda da faydalı oldu. Bu uygulama devam edecek. Diğer birkaç ilde de başladığını duyuyoruz. Bu bizim için sevindirici. Adana olarak buna öncülük ettik.
Mersin'de devam ediyor Sayın Müdürüm.
Birkaç il daha var devam eden. Bu herhalde Türkiye'ye yayılacak. Umarım daha iyi olur. Seyir zevki yüksek e, düzeyde insanların aileleriyle beraber maç seyredeceği bir ortam olur.